Merhaba, Robot Okulu'nun temel robotik ve kodlama eğitimi videolarının ikincisiyle devam ediyoruz. En son kontrol kartını anlatmıştık. Yazılımı kontrol kartımıza yani işlemcimize yüklüyoruz demiştik. Peki yazılım dediğimiz şey nedir? Buna kısaca bir bakalım. Yazılım aslında robota yaptıracağımız işleri nasıl yapacağını anlattığımız, tarif ettiğimiz bir emirler dizisidir. Aynı birine hiç bilmediği bir işi yapmasını nasıl tarif ediyorsak, robota da yapacağı işi, fonksiyonlarını nasıl yerine getireceğini tarif etmemiz, detaylı olarak tarif etmemiz gerekiyor. Çünkü aslında robotun aklını biz oluşturuyoruz program yazarak. Onlara ne söylersek, ne tarif edersek sadece onu yapabilirler. Kendi başlarına inisiyatif alamazlar. Yani eğer yapacağı işi yanlış anlatırsak ya da eksik anlatırsak onlar da bu işi yanlış ve eksik yapacaklardır. O zaman doğru ve düzgün şekilde bu işi tariflememiz lazım. Bunun yolu bir algoritma oluşturmaktan geçiyor. Algoritma yani bir iş akış şeması oluşturarak başlayacağız. Bir akış şemasının içinde hangi işi önce hangisini sonra yapacağımızı, ne zaman hangi kararlar vermemiz gerektiğini ve hangi kararı verince ne olacağını göstermemiz gerekiyor. Örneğin sabah okula gitmek için bir akış şeması oluşturmak istersek, burada birçok yapılan iş ve alınan karar var. Sabah okula giderken bunların hepsini aslında yapıyoruz ya da aklımızdan geçiriyoruz. Bunları nasıl bir sıraya sokarız? Evden çıkana kadar bunları hangi sırayla yaparız? Bunu oluşturduğumuzda bu aslında bir algoritma olmuş oluyor. Bunun bitmiş haline bakarsak sabah ilk önce uyanıyoruz, sonra yüzümüzü yıkıyoruz, kıyafetlerimizi giyiyoruz bu sırayla. Sonra karnımız aç mı diye düşünüyoruz. Eğer evetse, karnımız açsa kahvaltı yapıp dişimizi fırçalıyoruz. Eğer karnımız aç değilse hayırdan devam ediyoruz. İkinci bir soru. Hava nasıl? Hava soğuksa montumuzu giyerek okula gidiyoruz. Hava sıcaksa montumuzu giymeden okula gidiyoruz. Bu basit bir algoritma aslında. Sabah evden çıkmanın nasıl yapıldığını anlatan bir algoritma. Öğrenciler de başka görev ya da işler bulup bunların algoritmalarını yazabilir. Örneğin oda toplama algoritması, market alışverişi yapma algoritması gibi. Bu şekilde programımızın algoritmasını oluşturarak başlamamız gerekiyor. Daha sonrasında tabii bu algoritmayı robota onun anladığı bir dilden anlatmak lazım. Yani elektrik işaretleriyle, sinyallerle anlatmamız lazım. Robotla konuşabileceğimiz tek yol bu. Bizim bu emirlerimizi, algoritmamızı robotun diline çeviren tercümansa bilgisayar. Yani biz programımızı bilgisayarda yapıyoruz.
Ondan sonra bu yaptığımız program robotun anlayacağı dile çevriliyor bilgisayarda ve kontrol kartının entegre devresine yükleniyor. Bunun için birkaç kademeden geçmesi gerekiyor robotun yapacağı işin ve emirler dizisinin. İlk önce bahsettiğim gibi bir algoritma oluşturuyoruz. Yani bir akış şeması. Daha sonra bilgisayar bu akış şemasını bir yazılım koduna çeviriyor. Aslında biz direkt bunu da yazabiliriz. Ve uygulamalarımızda biz bu blok kodlamayla yapacağız aslında. Bu ilk kademeyi bilgisayarda yapmayacağız. İkinci kademeyi yapacağız. Blok kodlama olabildiği gibi satır satır yazı yazarak da kod yazabiliriz. Daha sonra bunları yine bilgisayar birlere ve sıfırlara dönüştürüyor. Yani robotun, yani elektronik kartımızın anlayacağı dile çeviriyor. Aslında oturup birler ve sıfırlarla da tabii yazılım yapabilirsiniz ama bu çok fazla emek gerektiren ve çok uzun zaman alan ve aslında şu andaki teknolojiyle de çok gereksiz bir şey. O yüzden kimse oturup birler ve sıfırlarla bir robot programlamıyor şu anda. Ama bunların hepsini sizin bilgisayarda ayrı ayrı yapmanız da mümkün. Daha sonra bu binary kod dediğimiz birler ve sıfırlardan oluşan kod robotun kontrol kartına yükleniyor ve robot bu işlemden sonra artık burada lamba yak dediği emri anlayabilir hale geliyor. Bir örnek yazılım yapalım, yani kavramsal olarak. Örneğin çipin 2 numaralı bacağına bir düğme ve 10 numaralı bacağına bir lamba bağlayalım. Biz bu düğmeye bastığımızda lambanın da yanmasını istiyoruz. Bu durumda robota nasıl bir emir vereceğiz? Diyeceğiz ki eğer 2'ye sinyal gelirse, 2 numaralı bacağa sinyal gelirse ona sinyal gönder. Lamba da ona bağlı. O halde ne olacak? Biz düğmeye bastığımızda 2 numaraya sinyal gelecek. Robotun içindeki emir uyarınca 10 numaraya, buraya sinyal geldiği için 2'ye, 10 numaraya yine sinyal gidecek ve lamba yanacak. Peki elimizi kaldırdığımızda, yani düğmeyi bıraktığımızda ne olacak? Bu aslında kritik bir soru. Çocukların programlamayı anlamasında ki en kritik konulardan birisi. Bunu anladıktan sonra devam etmek gerekiyor ders sırasında. Burada tabii birçok cevap gelecektir. Elimizi düğmeden çektiğimizde ışık yanmaya devam edecek. Işık sönmeyecek. Çünkü robota düğmeye bastığımızda ne olacağını söyledik. Ama düğmeye basmadığımızda, yani elimizi kaldırdığımızda ne olacağını söylemedik. Yani elimizi kaldırdığımızda robot hiçbir şey yapmayacak. Eğer lambanın sönmesini istiyorsak elimi kaldırdığımda da lambayı söndür diye bir emir vermemiz gerekiyor. Bunun için ikinci bir satır eklememiz gerekiyor programımıza. Şöyle, eğer ikiye sinyal gelmezse, yani elimi kaldırdığım durum bu, ona sinyal gönderme. Ona giden sinyali kes.
Bu ikinci satırı eklediğimizde elimizi kaldırdığımızda lamba sönecektir. Bu iki yazılım arasında doğru ya da yanlış diyemeyiz. Çünkü bazı makinalarda gerçekten de elimizi çektiğimizde lambası yanmaya devam ediyor ya da motoru dönmeye devam ediyor. Bazılarında da elimizi çektiğimizde duruyor. Örneğin kapı zilinden elimizi çektiğimizde kapı zili duruyor. Ama çamaşır makinesinin düğmesine bir kere basıp elimizi çektiğimizde çamaşır makinesi çalışmaya devam ediyor. Bu şekilde öğrencilere bu şekilde çalışan farklı iki konsepte çalışan makineler bulmaları için bir ödev verebilirsiniz. Şimdi bir adım daha ilerleyelim. Programımızın satırlarındaki emirleri değiştirmedik. Aynı emirlerle, yani aynı yazılımla farklı işler yaptıracağız. Mesela 2 numaralı porta, 2 numaralı pine biraz önce bir düğme bağlamıştık. Şimdi bir ışık algılayıcı bağlayalım. Bu ışık algılayıcımızın özelliği karanlık olduğunda sinyal göndersin. Aydınlık olduğunda da sinyali kessin, sinyal göndermesin. Robotun karanlık bir bölgeye girmesi durumunda ışıklarını yakmasını istiyoruz. Aydınlık bir bölgeye gelince ışığını tekrar kapatmasını istiyoruz. Programımızı değiştirmedik. 2'ye sinyal gelirse ona sinyal gönder, 2'ye sinyal gelmezse ona sinyal gönderme. Programımızı değiştirmeden sadece buradaki elemanı değiştirerek bu istediğimiz işlemi yapmış olduk. Karanlık olduğunda sinyal gelecek 2'ye ve ışık yanacak. Robot aydınlığa çıktığında sinyal kesilecek ve ışık da sönecek. Yani aslında robotumuz ya da programımız robotun ne yaptığını tam olarak bilmiyor. Onun yaptığı sadece entegrenin bacakları arasında bazı mantıksal bağlantılar kurmak. Biz buraya ışık algılayıcı bağlarsak karanlık ve aydınlığa göre ışık yanıp sönecek. Eğer bir düğme bağlarsak da o düğmeye basılıp basılmama durumuna göre lamba yanıp sönecek. Ama robotumuz ya da kontrol kartımız bunu yaptığını bilmiyor. Onun bildiği şey sadece 2'ye sinyal gelince ona sinyal gönder, 2'ye gelmezse ona gönderme. Programlamanın en önemli anlaşılması gereken en önemli konularından birisi bu. Biz nasıl bir emirler dizisi, nasıl bir mantık örgüsü kurarsak programda o şekilde çalışır. Ve bağladığımız diğer elemanlar robotun fonksiyonlarını oluşturan şeylerdir. Bunu tamamen biz kendimiz tasarlarız. Robotun burada bir inisiyatifi yoktur.
Başka bir örnekte mesela 2 numaralı porta gene bir düğme bağlayalım. 10 numaraya da bir motor bağlayalım. Bu sefer yazılımı değiştirmemiz gerekecek. Robotun önüne bir cisim çıktığında düğme robotun önünde ise cisime çarpacak ve kapanacaktır. Bu kapandığında da motorun durmasını, yani robotun tekerlerini döndüren motor olduğunu varsayarsak robotun durmasını istiyoruz. Bunun için ufak bir değişiklik yapmamız gerekiyor. Bu sefer çünkü düğme kapandığında motorun durmasını istiyoruz. Düğme açıksa motor açık olacak, önünde bir engel yok ve ilerlemeye devam edecek. Bunun için yazılımı şöyle yapıyoruz. 2'ye sinyal gelirse ona sinyal gönderme. Yani önündeki bir cisme çarparsa motoru durdur. Eğer 2'ye sinyal gelmezse, düğme açıksa, önünde bir engel yoksa ona sinyal gönder. Yani motor çalışsın, robot ileri doğru gitsin. Yine öğrencilere ödev vererek robotun bir eyleyici ve bir algılayıcısı olsun ve iki satırlık bir yazılım yaparak nasıl çalıştığını anlatın diyebilirsiniz. Bu tamamen kavramsal bir konsept robot tasarımı olacak tabii ki. Programlamayı mBlock'la yapıyoruz. Bunu internetten mBlock diye arayıp indirebilirsiniz. Scratch tabanlı bir program. Türkçe dil desteği de var. Eğitim notlarında nasıl indireceğiniz ve nasıl kullanacağınız anlatılıyor. Buraları geçiyorum. Gördüğünüz gibi detaylı olarak nasıl yapacağınız burada anlatılıyor. Böyle bir arayüzü var. Buraya nasıl geleceğimizi kısaca inceleyelim. Şimdi programımızı açtığımızda ilk karşımıza çıkan sayfa bu şekilde. Burada ilk önce Arduino sürücüsünü yükle deyip yüklemeniz gerekiyor kendi bilgisayarınıza. Bunu ben şu anda yaptığım için tekrar yapmıyorum. Düzenleden Arduino kipine geliyoruz. Farklı bir pencere çıkıyor. Burada bakın kullanabileceğimiz emirler ve bloklar, program blokları mevcut. Burası kodlama yaptığımız pencere. Buraya sürükleyerek emirleri, kod bloklarını alabiliyoruz ve geri bırakarak silebiliyoruz. Burada satır satır kod yazmak istediğimizde nasıl olduğunu görebiliyorsunuz. Buraya bir eleman koyduğunuzda buradaki bunları birbirine bağladığınız zaman buradaki kodlar da değişiyor. Burada Arduino'ya yükle butonu var. Program bittiğinde buradan yüklüyoruz. Şimdi ilk LED yakma programımızı yapalım. Bunun için ilk önce LED'i tanıyacağız. Bir sonraki derste.